Merhabalar, Filiz'in Çeyiz Evi'ne hoş geldiniz. Bugün size böyle güzel şık bir parmaksız eldivenle geldim. Umarım sizler de beğenerek örersiniz. Yapımı gayet kolay. Şöyle de göstereyim. Ben çok sevdim. Tam da ihtiyacımız olan bir eldiven. Orta kalınlıkta bir ip kullanacağım. iki buçuk milimde tığım var. İlk etapta şöyle ipimi sabitleyip oldukça gevşek kırk tane zincir çekiyorum. Siz e, zincir boyutunu kendi bileğinize kadar göre ayarlayabilirsiniz tabii ki. Size kalmış. kırk tane zincirimi tamamlayıp geliyorum. Evet, kırk tane zincirimi çektim. Şöyle düzeltiyorum. Birinci zincirime sabitliyorum. Kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Şöyle ilk zincirimin şöyle arkasını çeviriyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum buraya. Bir sonraki zincir, bakın şuraya. Her bir zinciri böyle arka tarafından tümsek olan yerlerine birer tane sık iğne yapıyoruz. Evet, bu şekilde komple bütün zincirleri tamamlıyoruz. Sık iğne sayımız kırk tane olmalı. Evet, kırk tane sık iğnemi yaptım. Şöyle ilk sık iğnenin arka tarafına batarak bu şekilde kaydırma yapıyorum. Ve sonraki sık iğneler, devam eden sık iğnelerde de şöyle bakın zincirin şu arka dalına batarak sık iğneler yapıyoruz. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim.
Evet, başladığım noktaya kadar geldim. Artık bizim bir sıra sonu ya da sıra başımız yok. Böyle döne döne hepsini sık iğne yapacağız. Bakın bu şekilde bu sırayı atlatmış oldum. Üçüncü sıraya da başlamış oldum. Biz bunu nasıl anlayacağız? Şuradan sayarak aynı bu şekilde devam edip yirmi sıra öreceğiz. Hatta buradan da evet, şuradan yerim belliydi zaten. Buradan sayarak yirmi sıra sadece arkadan batarak arka teline ya da yirmi sıra sık iğne ördüm. Farklı bir işlem uygulamıyorum. Bütün hepsi aynı, bütün sıralar. Aynı şekilde örerek şu kısmı yirmi sıraya tamamlayalım. Siz elinizi ölçersiniz. Daha uzun, daha kısa yapması size kalmış. Şimdi ben yirmi sıra örüp geliyorum. Evet, yirmi sıra ördüm sık iğnemi. Şöyle şuradan şu hizayı baz aldığınız zaman bakın yirmi sıra tamamlanmış oluyor. Bu şekilde de kolaylıkla şu çizgilerden sayabilirsiniz. Şimdi şu üst kısmını yapacağız. Bitirdiğimiz yerden ipimizi şey, hiçbir şey işlem uygulamıyoruz. Bir zincir çekiyorum. Üzerine bir defa doluyorum. bir, iki, üç, dördüncüye. Bakın ikisini alıyorum. Aynı yere ikili trabzan örüyorum. Tekrar aynı yere üç oldu. dört, beş, altı ve yedi. Şöyle aynı sık iğnenin üzerine iki, dört, altı, yedi tane ikili trabzan ördük. İki kere de çektiğimiz trabzan. Şimdi bakın tek üst pardon üstünü almıyoruz. bir, iki, üç, dört. Buraya kapatıyoruz. Üzerine aldım. bir, iki, üç, dördüncüye. Tekrardan iki defa da çektiğimiz yedi tane trabzan yapıyorum.
Evet. bir, iki, üç, dört. Tekrar üstüne alıyorum. bir, iki, üç, dördüncüye. Pardon, burada bir zincir çekip birazcık yükseltelim. Tekrardan aynı işlemi uyguluyorum. yedi tane iki defa da çektiğim trabzanları örüyorum. Sonuna kadar bu sırayı göstereceğim çünkü sıra sonunda hafif bir oynama yapacağız. Dördüncüye tekrar bir, iki, üç, dört. yedi tane. bir, iki, üç, dört. dört. Şuradan da geri sayalım bakalım nereye geliyor. bir, iki, üç, dört. Burada beşinciye atlama yapıyoruz. yedi tane tamamladık. bir, iki, üç, dört. Başladığımız noktaya gelmiş oluyoruz bu şekilde. Bir tane fazlalık oluyor. Tabii ki bu kırk zincir üzerine olan zincir sayınız değiştikçe şu üst de farklı olacak. Buradan zincir çekiyorum. Bir üst sıra yapmak için. bir, iki, üç, dördüncünün tepesine. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Sayılarımız yine aynı şekilde yedi tane. Bakın buradaki ara boşluğa Bir tane zincir, bir, iki, üç, dördüncüye yedi tane. Evet, bu sırayı bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Şöyle üçüncüye geçtim farkında olmadan, sökmedim. Göstermek istedim sadece. İkinciyi de bitirdik. Tekrar aynı şekilde ara boşluğa batıp yine dördüncüye yedi tane trabzan yaparak ilerliyoruz. Böyle bu şekilde. Evet, bu şekilde de son sıramızı devam edelim. Evet. Son sıramızın trabzanlarını da yaptım. Şu şekilde yine aynı bu kısma batarak kapatıp iki zincir çekiyorum ve bitiriyorum. Bakın. İpimizi de geriye doğru alalım. Evet. Çok güzel, şık. Hangisiydi yeni yaptığım? Ha, bu elimdeki şu an yaptığım. Evet, bu şekilde. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Ben çok sevdim, çok beğendim. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Daha önce kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.